Fakat balina insan gibi akciğerleri olduğundan yalnızca suyun üstündeki havayı soluyarak yaşayabilir. Sık sık su üstündeki dünyayı ziyaret etmesi bundandır. Fakat o ağzıyla soluk almaz. Çünkü yüzme durumuna göre ağzı su yüzünden 2 metre kadar aşağıda bulunur. Dahası soluk borusunun ağzıyla bağlantısı yoktur. O başının üzerinde bulunan delikten hava alır. Biz insanlar yaşamak için hava almak zorundayız. Eğer bir insan bir solukta yeterli hava alabilseydi burnunu tıkayabilir ve uzun süre soluk almazdı.
Bu demektir ki solumadan yaşayabilirdi. İşte balinalarda olan budur. Onlar soluk almadan bir saatten fazla deniz altında kalabilirler. Hoşçakalın arkadaşlar.